Gelecek Bilimde kurulduğu günden bugüne yüzlerce bilim insanını canlı yayına aldı, onlarla yayın yaptı, bilim anlattı. Fakat Gelecek Bilimde hiç kendi hikayesini anlatmadı. Gelen yorumların çoğunda bu kanalın bu kadar az izlenmeyi hak etmediği, bizim daha çok izlenmemiz gerektiği yönünde. Bunun biz de bu arada farkındayız. Lakin bizim burada bir karar vermemiz gerekiyor. Vermemiz gereken bu karar şuydu. Ya burada, yani YouTube platformunda, YouTube platformunun istediği doğrultuda ticari düşünen, YouTube'a gelir kazandıran, popüler bilim yapan ve elbette ki popülist olan bir oluşum olacaktık ya da kendi yağımızda kavrulacaktık. Biz sizlerle, yani nitelikli kitlemizle özgür ve bağımsız bir şekilde kar amacı gütmeden devam etmeyi tercih ediyoruz. Burayı şirket veya bir gelir kapısı olarak kurmadığımız, ajanslarla kar amacı güderek çalışmadığımız için ve bildiğiniz gibi niş bir iş yaptığımız için pazarlama kısmında iyi olmadığımızı kabul ediyoruz. Reklam ve sponsor alma derdinde olup onların yönlendirmesiyle içerikler çekmiyoruz. E haliyle gücümüz de aslında özgürlüğümüzde. Bu yüzden Gelecek Bilimde platformu bugüne kadar biraz kapalı kutu gibi kaldı. Bunun farkındayım. Bu yüzden sizlerle hikayemizi biraz paylaşmak, karşılıklı sohbet etmek istiyorum. O halde çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın, hikayemizi, kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi ve nereye gittiğimizi, nasıl bir oluşum olduğumuzu merak ediyorsanız bizi izlemeye başlayabilirsiniz. Öncelikle kim olduğumuzu, nasıl kurulduğumuzu, ekip yapılanmamızı ve gelecek planlarımızı ilk defa tüm detaylarıyla bu videoda size anlatacağım. Onun dışında bize sıkça sorduğunuz, evrim ağacından mı ayrıldınız, ekibiniz nasıl işliyor, ekibe nasıl katılabilirim gibi soruların da yanıtlarını bu videoda bulacaksınız arkadaşlar. Gelecek Bilim diye başlamadan önce bu kanalın kurucusu ve aktif yöneticisi olarak kendimi anlatmayı sevmesem de kendi hikayemden başlamam gerekiyor. Ben Burak Çankaya, Yüksek Elektrik Elektronik Mühendisiyim ve Gelecek Bilimde kanalının sevgili Cevdet Acarsoy ile kurucu ve aktif yöneticisiyim. Bu dünyaya yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda Yozgat'ta spamlanmış olarak geldim. Yaklaşık üç yıl Yozgat'ta yaşadıktan sonra babam iyi bir eğitim alabilmem için bizi Antalya'ya taşıdı sağ olsun. Çocukluğumdan beri bilime meraklı biriydim. Oyuncak arabaların motorlarını söker, kendi DeLorean arabamla zamanda yolculuk yapmaya çalışırdım. Hatta en sevdiğim ilk üç bilim kurgudan biri olan Geleceğe Dönüş filminden de tanıyacağınız Doktor Emmett Brown'un bilimsel deneyler yaptığı, gençlerin bir bilimi sevdirdiği bir televizyon programı vardı, hatırlıyor musunuz? Ben onun müdavimiydim ve gelecekte onun yaptığı gibi çocuklara, gençlere bilimi sevdirmek ve onları bilime yönlendirmek istiyordum. Ama ülkemizin de acı gerçekleri ortadaydı ve bu yüzden asıl hedefim özellikle gelir durumu düşük olan çocuklar ve kız çocuklarının daha iyi bir eğitim almasıydı. Onları bu zor koşullara rağmen bilime yönlendirmek, onlara mentorluk yapabilmek istiyordum. Çünkü kendi ailemdeki ve çevremdeki kız çocukları okutulmamıştı. Size şöyle örnek vereyim. Benim dört tane halam var ve maalesef hiçbiri okumamış. Ve ister istemez de kocalarının ellerine bakıyorlardı. Onun dışında rahmetli anneannem benim için çok özel bir yeri vardır.
Çok zeki bir kız çocuğuymuş ve matematiği çok iyiymiş. Ama ona rağmen kız çocukları okula gitmez, çalışmalı diyerekten kendisi tarlaya verilmiş ve tarlada çalıştırılmış, okuldan alınmış. İşte bu ve buna benzer bizzat tanık olduğum üzücü hikayeler aslında bugünkü geldiğimiz ve hayatımın çoğunu verdiğim, evladım gibi büyümekte olan Gelecek Bilimde'nin temellerini atmıştı. Buranın felsefesini anlamanız için biraz Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının Romanı kitabını okumanız ve anlamanız gerekiyor. Mustafa İnan gibi hayatını toplumun aydınlanması yolunda harcayan bütün bilim insanlarını minnetle anıyorum. Ayrıca köy enstitüleri de bizim çok önemli bulduğumuz kurumlardan birisidir. Keşke kapatılmasaydı. Yani özellikle kadınların özgür olmadığı ve eğitimden mahrum bırakıldığı toplumlarda toplumsal aydınlanma maalesef mümkün değildir. Söylediğim gibi kendimden bahsetmeyi çok sevmiyorum ama buranın nasıl kurulduğunu anlamanız için bu hikayeleri de size anlatmam gerekiyor. Örneğin buranın neden maddi kazanç odaklı olmadığının, neden adeta sivil toplum kuruluşu gibi, açık akademi gibi toplumsal konularda sorumluluk aldığının nedenlerini de anlamış olacaksınız. Çünkü bu hayatta paradan daha önemli bir şey varsa bir insanın hayatına dokunmaktır ve karanlığa lanet okumaktansa bir ışık yakmaktır. Gelecek Bilimde'yi kurmadan önce bilim treni nokta com adında bir web oluşumu kurmuştum. Web sitemizde popüler bilim yazıları yazıyorduk ve görece daha küçük bir ekibimiz vardı. Aslında buranın biraz temellerini atıyorduk ve orada yavaş yavaş pişmeye başlamıştık. Erciyes Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinden mezun olduktan sonra Wrocław Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde Polonya'da yenilenebilir enerji sistemleri üzerine yüksek lisans yapmaya gittim. Burada öğrenci yurdunda kalırken dizüstü bilgisayarımın kamerasında bir sorun oluştu ve kamerayı kullanamıyordum. Ailemle de biraz Skype yapıp görüşmek istiyordum ve bir akrabamızdan Almanya'da yaşayan bir kamera talep ettim, webcam. Kendisi bana bir tane webcam aldı ve yolladı. Normalde bunu yapmaz. Biraz cimri birisidir. Şans, webcam geldi ama ben ailemle çok görüşmek için bu kamerayı kullanamadım. Dedim ki ben bu kamerayla ne yapabilirim? Ben ne yapmak istiyorum? Aslında bir konu düşündüm. Dedim ki ben bilim insanı olmak istiyorum ve bilim insanlarıyla tanışmak istiyorum. Çünkü doktora hayallerim vardı. Gündelik boş sohbetler yerine bilim insanlarıyla konuşmak, onlara soru sormak istiyordum. Ve acaba bilim insanlarıyla görüşme yapsam bu kamerayla, bu görüşmeyi de yayına versem ve diğer insanlar da bundan faydalansa nasıl olur diye düşündüm. Aslında bu bugünkü bilim iletişiminin bir nevi öncülüğüydü. O günlerde YouTube ve Twitch üzerinde böyle bilim yayınları pek yapılmıyordu şimdiki gibi. Biz ne yaptık? Halkla aslında bilim insanları arasında bir köprü oluşturduk. Derken o sıralar Facebook'tan eklediğim ve davetimi kabul eden NASA eski çalışanı Umut Yıldız'a kişisel kanalımda canlı yayın yapma teklifi ilettim. Kendisi kişisel YouTube kanalımdaki bu teklife olumlu yanaştı. Tabi o zamanlar böyle çok komplike sistemler ya da üst düzey kameralar yok. Bir tane webcam ve normal bir mikrofon var. Derken ben bu yayınları yapmaya başladım. İş büyümeye başladı ve Facebook grubundayken takip aldığım Evrim Ağacı'nın kurucularından Çağrı Mert Bakırcı ile tanıştım ve onun da bir yayın yaptım. Yayın sonrasında Çağrı Evrim Ağacı'nda benim bu yayınları yapıp yapmak istemediğimi sordu. E ben de seve seve yapacağımı söyledim.
Tabii ki kabul ettim. Ve Evrim Ağacı maceramız bununla birlikte başlamıştı. O zamanlar gerçekten Evrim Ağacı dutluktu. Çok fazla insan yoktu. Ve biz oradan bilim iletişimi yayınları yapıyorduk. O kişisel kanalımda başladığım, bilim insanlarını alarak onlara merak ettiğim şeyleri sorduğum yayınları yapıyorduk. Belki hatırlarsınız Mete Atatüre, Celal Şengör, orada biraz zirveye ulaşmıştık. Bazı yayınların üç saat aştığını da hatırlıyorum ve tamamen bu yayınları gönüllü olarak hiçbir beklentim olmadan yaptım. Hiçbir gelir de kazanmadım buradan ve para almadım. Bilgiyi açtım, öğreniyordum ve bunu insanlarla da paylaşıyordum. Sordukça sorasım geliyordu. Son olarak da Evrim Ağacı YouTube kanalının ivmeli bir şekilde büyüdüğü zamanları, özellikle bu kırılma noktası olan Mete Atatüre ve Celal Şengör yayınlarını hatırlıyorsunuzdur. İşte orada maalesef ben bir ameliyat süreci geçirdim. O yayında da yüzümü hatırlarsınız biraz solgundu çünkü ameliyattan çıkmıştım. Maalesef hiç beklenmedik bir şekilde yaklaşık on saat acilde bekledikten sonra apandis ameliyatı olunmasına karar verilmişti. Ve yüz bin insanda bir görülen çift başlı apandis dedikleri, böyle çıkarması daha zor ve kesiği çok çok daha büyük bir ameliyattı bu. Ve bu süreç beni gerçekten yordu. Malum bu süreçte yayınlar açamazdım. Zaten ayağa bile zor kalkıyordum, o kadar zorlanıyordum. Halim hatırımı da kimsenin sorduğu yoktu. Açıkçası kırılmıştım. Kanal büyümüştü. Aslında bir yol ayrımı vardı. Yani burada devam mı etmeliyim yoksa biz daha farklı bir oluşum mu kurmalıyız? Derken o sırada Evrim Ağacı'nda yine yayınlar yapan Psikoseyir diye bir program vardı hatırlarsanız. Cevdet Acarsoy'la yollarımız kesişti ve bakış açılarımızın benzer olduğunu fark ettik. İkimiz de ticari olmayan, kar amacı gütmeyen ve farklı disiplinlerden insanların üretime dahil olduğu bir platform kurmak istiyorduk. Bu zor bir hedefti ama yarın bir gün ben veya Cevdet ayrılmak zorunda kalsa veya ölse de devam edeceğine inandığım bir sistem kurmak istediğimi anlatabiliyorumdur umarım. Yaş otuz dört oldu ve bunu vasiyet olarak da kayıt edebilirsiniz. Biz olmasak da Gelecek Bilimde platformunun ülkenin gençlerine bilimin ışığını tutmaya devam etmesini rica ediyorum. Neyse, ameliyat olduk, ağrıları, enfeksiyonlar derken yavaş yavaş ayağa kalkıyordum ve elbette yayınlara geri dönecektim ve devam etmek istiyordum. Çünkü böyle bir trend yakalamıştık. Fakat farklı bir kanalda devam edecektim. İşte burası, yani Gelecek Bilimde böylece kurulmuş oldu. Aslında en önemli ve kilit nokta bilimi para duvarlarının arkasına saklamayan, din ve siyasetin olmadığı, kimsenin ötekileştirilmediği, arkadaşlık yaparken bilim içerikleri ürettiğimiz bir platform kurmaktı ve bu böylece doğmuş oldu. Şimdi gelelim Gelecek Bilimde'nin organizasyon yapısına. Öncelikle kişisel kariyerimde de proje yöneticisi olmamdan ötürü şirketlerin yapılanmalarını incelemiştim ve ilk etapta ihtiyaçlarımızı belirledim ve buna göre ekipler de kurdum. Elbette çoğu şirkette bile bazen görmediğim komplike bir yapı vardı. Alt üst değişik bir hibrit yapımız vardı.
Ve sürekli değişken, evrimleşen ve günün sonunda daha basite doğru giden bir yapı oluştu aslında. Bunu biraz sizlere anlatmak istiyorum ama temel bir olayımız var. İçerik üretimi, içerik üretimi içinde kurgu da dahil ve içeriğin dağıtımı. Onun dışında yaptığımız temel bir şey yok aslında. Buradaki ilk amacım insanlara sorumluluk kazandırmak ve birlikte çalışmayı öğretmek. Yoksa bunları üç kişi, beş kişi biz de yapabiliriz. Zor değil ama bir işin parçası olmak bence çok zor bir şey Türkiye'de. Takım çalışması. Bunu öğretmek istiyordum insanlara. Gelecek Bilimde açık bir akademiye doğru evriliyordu. Örneğin bir zamanlar her pazar Discord'da yirmi iki sıfır sıfırda, hatırlıyorsunuz bir ara kapatımdan önce Discord vardı, bir sunucumuz vardı. Discord nokta gelecek bilimde nokta net diye, artık girilmiyor Discord'a. Maalesef iyi amaçlarla da kullanılıyordu Discord, yani onu söylemeye çalışıyorum. Burada mesela ekip arkadaşlarımızdan bir tanesi kendi alanında bir seminer, bir sunum yapıyordu ve biz de onu dinleyerek bir şeyler öğreniyorduk. Böyle eğitim yeri olmuştu. Bunu aynı anda bir Kick kanalımız var. Onun da adresini koyalım şuraya. Kick nokta com Gelecek Bilimde bir süredir aktif değil, yayın yapmıyoruz. Twitch'i biliyorsunuz kapatmıştık. E bunları burada da yayınlıyorduk ve insanlarla paylaşıyorduk ve insanlar soru sorup cevap verebiliyordu. Ha yüzlerce insan gelip izliyor muydu? Haliyle yine niş, az insan geliyordu. Ama biliyorduk ki dünyada bilim iletişimi önemi giderek artıyor. Üniversitelerin kalitesi maalesef düşüyor ve interdisipliner çalışmalar giderek yaygınlaşıyordu. Öyle ki şu anda Gelecek Bilimde ekibimizde CERN'de çalışanından, yani çalışmalar yapanından tutun da Almanya'da Max Planck Enstitüsü'nde kimya doktorası yapana, yani Nobel ödülü bile alacağını düşündüğüm bir arkadaşım bu arada, selamlar olsun ona da. Her yerden, farklı disiplinlerden insanlar mevcut. Elbette hepsi farklı alanlardan, birbirinden değerli bir ekip bu. Aldığımız karar gereği de on sekiz yaşından küçükleri maalesef ekibimize alamıyoruz. Bu yüzden ekibe başvuracaksanız mutlaka on sekizden büyük olmanız gerekiyor. Ekiplere alımlarımız da çok kolay değil. Zaman zaman alımlar açılıyor, zaman zaman kapanıyor. Hani daha önce başvuru yaptıysanız ve size dönmediysek tekrardan yapın. O yüzden özür diliyorum. Ama adres hep şurası: birlikte nokta gelecek bilimde nokta net. Buradan bize başvurular yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada lisedeyken bizi takip edip zamanla ekibe katılan bir arkadaşımız dahi var. Yani biz de büyüyüp üniversiteyi kazanıp daha sonra iş hayatına atılan insanlar da görmek bizi mutlu ediyor. Peki nasıl bir yapılanmamız var? Biraz güncellenmiş halini size anlatayım. Çünkü değişti dediğim gibi. Zamanında çok sık toplantılar yapıyorduk. Toplantı, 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 yönetim toplantısı şu bu. Yönetim mekanizmasını tamamen kaldırdım. Takım liderleri vardı. Onu mentorlar yaptım. Daha arkadaşvari, daha öğretme odaklı, birlikte çalışma odaklı bir şey. Çünkü Gelecek Bilimde ailesine girdiğinizde aslında şunu görüyorsunuz. Belki size paranın burada veremeyeceği kazanımlar var. Para verebilirsin insanlara, parayla yazı yazdırabilirsin, kurgu yaptırabilirsin ama mesela her ekibin size bir katkısı olabilir. İçerik üretimi, kurgu veya diğer ekiplerin, ama genel olarak, yani spesifik söylüyorum ekipler dışında Gelecek Bilimde markasını kullanarak onlara mesela sertifikalar veriyoruz. Belli bir zaman sonrasında bizden bir sertifika alıp doktoraya başvurduğunuzda, iş bulmak için başvurduğunuzda bunu kullanabiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki Gelecek Bilimde kim ne yapsın? Aslında böyle değil. Ve gerçekten iş bulan, doktora bulan arkadaşlarımız var ki benim bir önceki işimde de etkisi oldu. Çünkü dünyada Bir C V'de kitap okuyorum, müzik dinliyorumun dışında ne yaptın? Buna bakıyorlar. Yani gönüllü şeylere bakıyorlar. Sen burada bir bilim iletişim platformunda ben gönüllüyüm dediğin zaman ya da ekip arkadaşıyım, buna bayılıyorlar ve bu etkili oluyor. Bu yüzden dolayı biz bu sertifikaları veriyoruz ve C V'lerine de koymalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü yeni dünyada bilim iletişimi önemli bir kavram bildiğiniz gibi. Hani iş bulmanın, doktora bulmanın ötesinde de yalnız hissediyorsanız kendinizi, bilim konuşacak, teknoloji konuşacak, mühendislik konuşacak insanlar arıyorsanız işte burası bu yalnızlığınızı giderebilecek bir yer. Sizin gibi insanlardan oluşuyor çünkü. Onun dışında mesela diyelim ki bir marka bize sponsor olmak istiyor ve reklam vermek istiyor. Ben diyorum ki markaya, kardeşim öncelikle benim ekip arkadaşlarımı düşünüyorum. Mesela diyelim ki sallıyorum farazi, bir kere oldu bu çünkü. Bir tane koltuk, oyuncu koltuğu. Ekip arkadaşlarıma diyorum arkadaşlar şu markadan teklif geldi, ihtiyacı olan var mı? Var diyorlarsa iki kişi diyelim. Bunlara biz sandalye gönderiyoruz. Daha sonra diyorum ki izleyicime mutlaka benim bir şey vermen lazım. Atıyorum yüzde otuz indirim, yüzde kırk indirim. Önce ekip arkadaşlarım, daha sonra izleyiciler. Bunları düşünüyoruz. Mesela normalde kendi danışmanlık alanımda olan, yani kendi alanım olan ve danışmanlık yaptığım superpeer nokta com Burak Çankaya hesabımda bazı yurt dışı C V hazırlama, kariyer, eğitim gibi ücretli danışmanlıklarım var veya kurslarım var, güneş enerjisi kurslarım var. Elbette ki sen benim ekip arkadaşımsan ben sana bunları ücretsiz yapıyorum ve birçok arkadaşımıza C V hazırlıyoruz ve yurt dışında iş bulması için onlara mentorluk yapıyoruz. Bir diğer şey ise sevdiğiniz ve tanışmak istediğiniz bilim insanları, ne bileyim mühendisler ya da yayın alacağımız birisi varsa yayın öncesi StreamYard kullanıyoruz genelde. Lobide onlarla birebir tanışma şansını yakalıyorsunuz. Örneğin Celal Şengör geldiği zaman ekip arkadaşlarımız gelip bir merhaba demişti. Bu gibi şeyler de bence önemli motivasyon kaynakları. Yani elimizden geldiğince ekip arkadaşlarımızın yanında oluyoruz. Onları desteklemeye çalışıyoruz. Mesela bir makale nasıl yazılır? Kaynak atıf nasıl verilir? İşte Türkçe düzgün nasıl kullanılır? Bunları da öğretmeye çalışıyoruz. Tabii direkt gelir gelmez mentor olamıyorsunuz. Bir deneme süreciniz oluyor. Mentorlar biraz daha uzundur, bizle olan, işi iyi bilen ve öğretmeyi seven insanlar oluyor. Ama ilk geldiğinizde zaten kendinizi gösterirseniz mentor da olabilirsiniz. Zamanla mentor olduktan sonra zaten kişiler göze çarpıyor kim olur kim olmaz. Yazar veya kurguculara göre bir tık daha fazla vakit ayırmanız gerekiyor ve bir tık daha fazla sorumluluğunuz oluyor. Kişileri siz seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki Burak hocam bu kişi tamam, verdiğim görevleri yaptı, eğitim videolarını izledi, bu kurgucumuz olur. Biz de sözleşmesini atıyoruz ve içeri alımları başlıyor. Peki nerelerde varız ve neler yapıyoruz? Elbette ki ana üssümüz YouTube. Bildiniz. Başka bir yerde temel olarak, niş olarak iş yapmıyoruz. Gelecek Bilimde Evrim Ağacı'ndan ayrıldıktan sonra aslında ilk olarak Twitch'te başladı. Çok ilginç bir şey çünkü çoğu kişi Twitch'te tutunma şansımız olmadığını söylüyordu. Yani burada tutmayacağını söylüyordu. Ama biz oradan partnerlik almayı başardık. Daha sonra Twitch'te yaptığımız bu canlı yayın videolarının kayıtlarını da YouTube kanalı açıp oraya yüklemiştik ve derken İşler büyüdü, büyüdü. Bu arada bu gördüğünüz setup dediğimiz şeye yaklaşık on bin euro bir masraf yaptım. Belki daha fazla, tutmuyorum şeyini ama gittikçe profesyonel bir stüdyo oluşuyordu. Bu YouTube kanalında besledi ve YouTube'u büyüttü aslında. Yani gittiğimiz noktada güneş enerji firmasında proje yöneticiliğimden kalan, ki zor bir iş aslında, günlük milyon eurolarla oynuyorsun. Kalan vaktimde hayatımdan feragat ederek, ki helal hoş olsun, işte bu uzun çekimleri, bakın şu an cumartesi, herkes dışarıda Halloween kutluyor falan. Ben burada çekim yapıyorum. Helal hoş olsun. Çünkü iyi bir amaç uğruna yapıyoruz. Siz bize ne kadar çok destek verirseniz daha çok çekeceğiz. Daha motive olacağız. Bu videoları çekiyoruz yani. Olay bu aslında. Haftanın her pazarı için bir formatımız var normalde ama bazen bu sekans tutmayabiliyor. O yüzden bir şeyin sözünü de veremiyorum. Çünkü insanlar çok önemli zamanları. Onlara zaman vermen gerekiyor. Onlar sana zamanını veriyor. Bir kişiyle böyle ömür boyu çalışamıyorsun. E bir kişideki değişkenlik de yayın akışını etkileyebiliyor. Benle ilgili de olabilir bu arada bu. Bazen kişisel işlerimiz oluyor. O yüzden belli bir söz vermiyoruz. YouTube'u takip edip bildirimleri açarsanız bütün yayınları zaten göreceksiniz kurulduğunda. Ama şu an sekanslı giden Hamdi Kellecioğlu ile yaptığımız teknoloji ve bilim notları haftanın ikinci pazarı. Her ayın ikinci pazarı saat dokuzda başlıyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim neler var bildiğiniz gibi birinci pazar demişim ama bunu artık söylemeyeceğim. Normalde teorik olarak bilim diyalog diye bir formatımız var. Bu bilim diyalog ne? Onu anlatayım. Zamanı boş verin. Bilim insanlarını alıyoruz ve bilim iletişimi yapıyoruz ya, işte bu bilim diyalog. Bilim insanlarıyla halk arasında kurduğumuz köprünün format adı sadece. Teknoloji ve bilim notları hepinizin yıllardır bildiği ve takip ettiği sevgili Hamdi Kellecioğlu'nun göz bebeği ve yılların efsanesi bu format artık Gelecek Bilimde YouTube kanalında. Ve burada Hamdi Bey ile birlikte, ben de mühendis kimliğimle birlikte bu ayın en önemli teknoloji ve bilim haberlerini sizlerle paylaşıp bunu yorumluyoruz. Daha sonra uzay gündemi var. Burada da Asteria Space ekibinden biliyorsunuzdur belki uzay bilim ve astronomi etkinliği yaptık. U B A. U B A ikide öbür yaz olacak. Fiziki etkinlik bunlar. Buradan uzman astronom arkadaşlarımız var. Bunlarla birlikte uzay gündemini konuşuyoruz. Ben biraz daha moderatör ve soru soran oluyorum burada. Bilim mi kurgu mu var. Sevgili Ayhan Tarakçı ile birlikte yapıyoruz biz bunu genelde. Ve bilim kurgu filmlerini yorumlayıp ya da kitaplarını yorumlayıp biraz bilim kurgu üzerine konuşmak, onu gündem yapmak istiyoruz. Bunun yanında biz istiyoruz ki kurgu da yapalım. Yani böyle hikayeli, biraz daha anlatımı hikayeleştirilmiş uzun bilim, teknoloji, eğitim veya mühendislik videoları. Biz bu konseptteyiz artık. Bunları sizlerle paylaşalım. Yani beş dakikada yirmi dakika arasını geçmeyecek şekilde. Ve iki günde bir shorts, yine gün vermeyeceğim ama shortslar, bol bol shorts yapıyoruz. Onlar da biraz tanıtımımız oluyor. Elbette bunları yapabilmek zor. Birçok insanla uğraşmak lazım. İyi bir planlama, insan kaynağı, işte bunların disiplinli olması, bir şekilde koordine edilmesi, bu biraz zaman alıyor ve uğraştırıyor. Şimdi gelelim platformlara. Biliyorsunuz Twitch bir bit skandalına bulaştı ve kitle sürekli reklam izlemekten şikayetçi oluyordu. Bu yüzden dolayı arkadaşlar biz Twitch kanalımızla devam etmeme kararı aldık. Kick kanalına geçtik ama orada da çok aktif değiliz. Twitch'i kişisel kanala çevirdim. Oradan yayınlar yapıyordum bir ara. Keyfini.
Twitch nokta com Burak Çankaya'ydı sanırım. Twitch T V Burak Çankaya. Ama biz onun yerine şöyle yaptık. Zamanında dedim ya, yüzlerce bilim insanıyla yayın yaptık ama bazılarının görüntüsü, sesi kötüydü, çok uzundu vesaire. Bunları YouTube'a girin, Gelecek Bilimde canlı yazın, ikinci kanalımıza attık. Yani burada göremediğiniz bütün videolar Gelecek Bilimde canlı YouTube kanalında. İngilizce eğitim yayınlarımız vardı. Yavuz hocamız devam etmiyor şu anda ama kendisi İngilizce, I E L T S, Y D S eğitimleri veriyordu. Bir de izleyici sayısının biraz az olması Yavuz Hoca'da motivasyonu açık söyleyeyim düşürdü. O yüzden kanal ne kadar büyük olursa, ne kadar çok kişi izlerse yayıncılarımızın ya da benim motivasyonum daha çok oluyor. Daha çok üretmek istiyoruz. Evet, bu ikinci kanalda dediğim gibi diğer videoları bulabilirsiniz ama ana kanalımızda mümkün mertebe belli standartta ve konsepte videolar yapmaya çalışıyoruz. Ve bunun dışında TikTok, ben kullanmasam da TikTok'a da atılıyor videolar. Instagram, orada Reels'larımız var daha çok ya da kaydırmalı görseller var. X gibi platformlarda içerik üretiyoruz. Özellikle X platformunda farklı bir şey yapıyoruz. Mesela bir haber sayfası gördünüz. A haber, B haber, C haber fark etmiyor. Genelde bilimle ilgili şeyler yazdıklarında kaynak koymuyorlar. Ve siz de şüphelendiniz, tamam mı, böyle emin değilsiniz. Altına girin, et gelecek bilimde, yani gelecek bilimden bahsedip yanına hashtag kaynak göster yazın. Bizim yapay zeka robotumuz diyorum ama kendisi Barış ve ben bazen araştırıyorum. Araştırıp size kaynaklarıyla birlikte o haberin, o iddianın doğruluğunu söylüyoruz. Zaten bunun dışında henüz işbirliği görüşmelerimiz var. Doğruluk payıyla çalışma durumumuz var. Bir de Kızlar Soruyor sitesinde oradaki bilimsel konular ki belki komik gelebilir ama kadın hastalıkları çok ciddi. Biliyorsunuz H P V vesaire, kadının mahrem öyküsü yayınları yapmıştık. Çok da dillendirdik. Bunların bilimsel oradaki cevaplarını biz veriyoruz arkadaşlar. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Bilimde bu hafta yapıyorduk ama Aybüke ekipten ayrılınca bu biraz durakladı ve duraklamadan öte durdu. Şu anda ona devam etmiyoruz ama bir zamanlar bilimde bu hafta yapıyorduk. Böyle kaydırmalı, bu hafta bilim dünyasında neler oldu onları şey yapıyorduk. Ama onun yerine şu an teknoloji ve bilim notları aslında biraz onu kapatıyor. Bu ayın genelde haberlerini canlı yayında sizlere sunuyoruz. Gelelim topluluklarımıza. Buradaki amacımız özellikle bilimde bu haftayı veya bilimdeki gelişmeleri kanallarımız aracılığıyla sizlere duyurmak. Yani bu Instagram topluluğu var Instagram'ın altında. Twitter sayfamıza girerseniz onun altında topluluk var. Oradan işte Reels videolarını falan da paylaşıyoruz. Telegram'da da bir topluluğumuz var. T nokta me slash bilim ve teknoloji. X'te var zaten, göreceksiniz. Telegram'da var ve Instagram içinde bu topluluk var. WhatsApp kanalı çok tutmadı. Biz de oraya çok hakim olamadık açıkçası. Bir de Facebook üzerinde bir topluluğumuz var ama çok ilgilenemiyoruz. Bunun için işte insanlar lazım. Başına durup ilgilenmesi gerekiyor. Discord malumunuz. Şu anda discord nokta gelecek bilimde nokta net ama V P N'siz girilmiyor sanırım Türkiye'de. Bir de onun dışında ekiplerimizden bahsedeyim. İçerik üretim ekibimiz var. Aslında bütün iş yükü burada oluyor. Gelecek Bilimde içerik üretim ekibi dediğim gibi temel ekip ama içerikleri nasıl üretiyoruz onu söyleyeyim. Kısa içerik, uzun içerik. Aslında ikiye ayırıyoruz bunları. Kısa içerikler adı üstünde Reels ya da Shorts oluyor.
Uzun içeriklerse uzun metinlerini oluşturduğu yirmi dakikalık videolar oluyor. YouTube'da, Instagram'da, X'te, TikTok'ta bunun gibi sosyal medya hesaplarında gördüğünüz bütün içerikleri içerik üretim ekibimiz üretiyor. Yazılı veya görsel olan bütün içerik üretimi bilimle alakalıysa, teknolojiyle alakalıysa bizden çıkıyor. Ekip olarak bilim, teknoloji ve mühendislik, hatta eğitim alanını sıkı takip ediyoruz ve yıllardır kafanızı karıştıran soruları araştırıp doğrularını sizin izlemeniz için sizlere yazılı, görsel veya video olarak sunuyoruz. Peki içeriği yazdık, oluşturduk, sonra ne yapıyoruz? Dijital ekibimiz geliyor, devreye giriyor ve dijital ekip dediğimiz aslında kurgu ekibi. Gelecek Bilim'in amaçlarına yönelik video, ses, görüntü gibi içeriklerin üretiminden sorumlu. Kurgucular alıyoruz, yetiştiriyoruz da, öğretiyoruz da ama bilen insanlarla direkt hani uzun videolardan başlıyoruz. Ama kişi video yapmayı bilmiyorsa eğitimlerimiz var. Kısa videolarla başlıyoruz. Daha sonra uzun videoyu çekiyoruz. Ama zaten biliyorsa direkt uzun videodan başlayabiliyoruz. Onun dışında sosyal medyada bu kullandığımız bazı görseller var, kaydırmalı vesaire. Onların eğitimlerini veriyoruz veya atıyorum Photoshop bilen, Canva'yı bilen insanlar alıp bu duyuru görsellerini ya da bilimle alakalı görselleri oluşturmaya çalışıyoruz. Sürekli olarak bu tasarımların kalitesini artırmak için ekip içi revizeler vermeye çalışıyoruz ve bunu önemsiyoruz. Birlikte düşünüyoruz, biraz değişiklikler yapıyoruz. Kapakta olabilir, işte logo henüz değişmedi, oralarda olabilir. Küçük böyle görsel değişiklikler yapıyoruz. Peki kısa video formatlarımız neler? Bunu anlatayım. Bu Reels'ların belli bir formatları var. Hani aklınızda bulunsun diye. Yoksa bunun dışına da çıkılabilir belki. İşte bilimde bu hafta shortsları vardı. Şu an bu çok şey olmuyor. Kim bu var? Kim bu da ne yapıyoruz? Bir bilim insanını, bir mühendisi sallıyorum. Size anlatıyoruz hikayesini. Nasıl çalışıyor var? Bu yeni yeni başladığımız bir şey. İşte te- cep telefonunda nasıl çalışır falan mesela. Bunun örneğini verebilirim. Gündem veya teyitli şeyler var. Soru cevaplar var mesela. İşte şu doğru mudur, değil midir? Aslında kaynak gösterin videoları var diyebilirim. Onun dışında da uzun video formatlarımız var. İşte canlı yayınlarımızdan bahsettim. Hamdi Kellecioğlu ile yaptığımız teknoloji ve bilim notları, Ayhan Tarakçı ile yaptığımız bilim mi kurgu mu, bilim insanlarıyla yaptığımız bilim diyalog var şu anda. Kurgu videolarımız ne var? Astera Space ile yaptığımız uzay gündemi, benim bazen burada bulduğum mühendislerle birebir yaptığım Hollanda'daki mühendislik sohbetleri ve kurgulu hikayeli videolar var. Bunun dışında da ne oldu? İçeriği yazdık. İçeriği kurguladık. E, dağıtıma sunmamız lazım. İnsanların önüne düşürmemiz lazım. Hani bunun adını şöyle koymuştum. Dağıt, tanıtım, duyuru ve pazarlama ekibi. Çok böyle olmadı ama siz bunu şöyle düşünebilirsiniz. Sosyal medya ekibi gibi de düşünebilirsiniz. Aslında bizim en zayıf olduğumuz kısım da burası. Yani bir iş yapıyoruz ama yaptığımız işi pazarlayamıyoruz arkadaşlar ve günün sonunda bu çok önemli oluyor. Bu yüzden buraya gerçekten işi bilen insanları alacağım. Lütfen bize başvurun. Birlikte nokta gelecek bilimde nokta net'ten. Biz üretelim, siz bizi pazarlayın. Ajanslarla da konuştuk aslında. Bir tane ajansla konuştum. Onlarla da olmadı. Sanırım onlar da bizim ticari bakmadığımızı düşündüğü için çok ağırdan aldılar falan. Ama yani bu işi kolaylaştırmamız lazım. Yani bir şekilde ürettiğimizi insanlara ulaştırmak istiyoruz. Mesela yayınlardan kesitler alınabilir, işte yaptığımız işler paylaşılabilir. Biraz böyle yaptığımız işi pazarlama konusu aslında burada yapmaya çalıştığım şey. Ama biz sadece işte şunu yaptık, paylaşıyoruz vesaire.
Gelecek Bilimde'nin yıllardır bilim iletişimi çatısı altında her alandan bilim insanlarının çalışmalarını aktarması, tanıtım, duyuru, pazarlama ekibinin misyonunu oluşturmaktadır. Ekip bilim iletişimi değerleri doğrultusunda, çünkü clickbait çok yapmamaya çalışıyoruz. Neredeyse hiç yapmıyoruz. Belli etik değerlerimiz var. Siz değerli bilim severleriyle iletişimde olduğumuz tüm kanalların kontrolünü sağlamaktır. Aslında o da bizimle sizin aranızda bir köprü kuruyor. Bunun yanı sıra bilimsel gelişmeleri ve haberleri takip edebileceğiniz bilim ve teknoloji kanallarımız aracılığıyla sizlere anlık bilimsel gelişmelerinin aktarılmasından da sorumluyuz. Bunun dışında bir de teknik ekibimiz var. Arka planda böyle sessiz sakin gidiyorlar. Bu ekip çok özgür bir ekip. Sıfırdan bir site tasarlamaya çalışıyorlar. Özellikle buna odaklandık şu anda. Sizlerin de dahil olabileceğiniz biraz sosyal medyamsı, topluluk ağı gibi bir ağ kurmaya çalışıyoruz ama burada da sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Yazılımcıysanız ve bize katkıda bulunmak istiyorsanız bize yine başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında tabii mobil uygulamalarımız var. Android ve iOS'ta. Bunların geliştirmeleri sürüyor. Sitemizdeki sorunları çözüyorlar. Teknik ekibinde genel olarak görevleri bunlar. İşte backend, frontend, işte tasarım kısımları, bunları bir şekilde halletmeye çalışıyoruz. Bir tane daha ekip var ama bu ekip boş. Henüz kurmadık. Buna acelemiz yok. Ama ben istiyorum ki fiziki etkinlikler de yapalım ama maalesef ben Hollanda'dayım, uzaktayım. Ya Türkiye'de temsilciler arıyorum aslında. Bizi bilen, bizi sahiplenen, işi bırakabileceğim etkinlik, topluluk ve işbirliği ekibi. Çünkü bize işbirliği teklifleri bile geldiği zaman biz göremiyoruz bazen. Mailime düşmüyor. Ben unutuyorum, bakamıyorum. Yoğunum ya da diğer arkadaşlarım da öyle. Bizim gerçekten Türkiye'de etkinlikler düzenleyecek, bizim adımıza işbirlikleri yapacak gelen markalarla vesaire. Burada dedim ya, yine ekibimizi düşünüyoruz bu arada. Veya topluluklarla işbirliği yapacak veya topluluklara dahil olacak. Mesela bir üniversitenin topluluğu bizde entegre olabilir. Onu entegre ettikten sonra akreditasyon diyorum buna. O toplulukla birlikte çalışabiliriz. Biz onlara know-how'ımızı veririz. Onlar da bize know-how'larını verebilir. Ama bu ekibi henüz kurmadım. Çünkü acelemiz yok ve gerçekten bunu yapabilecek organizasyon yeteneği yüksek olan bir insan bulmam gerekiyor. Özetle dostlar, buraya kadar geldiyseniz teşekkür ediyorum. Gelecek Bilimlerin hikayesi bu. Yarın ne olur bilinmez ama ben bir hayalin içindeyim. Ben bir hayal kuruyorum. Umuyorum gerçekten kaliteli iş yaptığımızı görüyorsunuzdur ve daha çok kişiye ulaşabiliriz. Burada en önemli şey maddi ve manevi destek. Maddi destek bu sene Darüşşafaka'ya gidiyor. Depremden etkilenmiş öğrencilere şu izlediğiniz video dahil burs olarak gidiyor ve ben bunları paylaşıyorum. Maalesef gelirimiz az olduğu için az gidiyor. Çok olursa çok gider. Onun dışında manevi destek. Ekibe direkt katılırsanız müthiş olur. Ekibe katılabilirsiniz veya pasif olarak, pasif destek diyeyim bunlara. Videolarımızı paylaşın, insanları kanala davet edin. YouTube'u birlikte büyütelim. Evet, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Unutmayın arkadaşlar, gelecek bilimde.